Gonca, ne kadar mutlusun şu ortamda ya da ne kadar mutsuzsun?
İkisini de uzun uzun anlatacak hikayelerim var her insan gibi ama
Birer tane.
günü kurtarıyorum diyelim ya her gün. Küçük şeylere sevinmeyi, küçük şeylere de üzülmeyi, yani hep büyük şeyler beklememeyi hayatta, küçük şeylere üzülüp devam etmeyi falan öğrendiğim özel bir zaman olduğunu düşünüyorum. İnsanoğlunun bence, ben şu Göbekli Tepe'ye gittiğim zaman bunu çok hissetmiştim. Bu bizim mayamızda ya, insan olmanın derinliğinde, özünde olan bir şey. Bütün hücrelerin yaşamak isteyen bir hücre olduğu için, yani düşünsene, Allah korusun tabii ama kanser bile yaşamak isteyen bir hücre olduğu için kendi bünyemizde ve dünyamızda hangi hücreleri yaşatmak istediğimizin çok değerli bir filtreleme olduğunu düşünüyorum.
Amin.
En doğru süzgeç bu. Neler kalsın, neler gitsin. Çünkü hepsi var zaten. Hepimizin taşları var yani. Beni de ayıklasan kaç tane taş çıkar içimden. Hani her zaman da öyle sıcak suya koyunca yumuşacık olup ağızda emilen sütten çıkmış ak kaşık değiliz hiçbirimiz. Hepimizin taşları var yani. Ama yani neyi yaşatmak istediğin, nerede durmak istediğin önemli.
Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz.
Yani yoksa iyi biri olacağım diye de öyle kendini yırtmanın anlamı yok. Hayatı yaşa, sağa sola çarpmadan yaşa yani. Birilerinin evini, yuvasını, gönlünü yıkmadan yaşa ama yaşa yani, ben hiç onunla ilgili bir derdim yok. Doğru anlatabildim.
Keşkelerin oldu mu hiç? Ya da unutamadığın bir keşken var mı? İz bırakan.
Yok o kadar yani bir çok çok zor durumda olduğumdan ve gerçekten yaşam alanımla ilgili problemim olduğunu düşünüp bir köpeğimi vermek zorunda kaldım ve verdiğim yerde bir yıl sonra ölünce bir şeyim var. Bir tek onunla ilgili böyle psikosomatik bir gelgitim oluyor bazen. Ya kalsaydı olur muydu, olmaz mıydı falan. Rüyama çok giriyor falan. Onunla ilgili bir vicdan azabı diyelim. Belki bu keşkeden de öte bir şey. Onun dışında yok ya. Sağlama var ya, çok önemli bir şey. Sağlama yapıyoruz ya matematikte.
Evet.
Yani olmasaydı bu olmazdı diyorum yani.
Şimdi bakıyorum soru alalım mı diye ya da böyle gayet iyi mi gidiyoruz?
Sabaha kadar gideceksin galiba. <laughs>
Şarj bitene kadar gideriz ya. Keyifli gidiyor vallahi.
Ama benimki zaten bitiyor. Ben rahatım şu an senden kaçma.
<laughs> Senin özellikle bahsetmek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Sona geliyoruz malum.
Yani yok vallahi sen her şeyi konuşturdun yine. Her şeyi anlattırdın vallahi. Özel olarak yok.
Canımsın. Yine de ben
Çok mutluyum. Motivasyonum çok yüksek. 8'indeki single çıktığında yorumları merak ediyorum.
evet.
Ama en merak ettiğim şey de gerçekten insanların hoşuna gidecek bir şey yapmış mıyım? Geçen gün single'la ilgili paylaşım yaptığımda söyledim zaten dinleyiciye. İki elim yakanızda, beğenmezseniz başka yapacağım.
Hı hı. <laughs> Hep bir şey eksik. Parçanın adı. 8 Mayıs'ta dijital platformlarda zevkle dinleyeceklerine, beğeneceklerine adım gibi eminim ve kefilim.
Evet. Çok teşekkür ederim Salih abi. Sağ ol.
Şarkının adından hareket ederek son bir soru sormak istiyorum. Gerçekten hep bir şey eksiktir hayatımızda, hepimizde. Sende nedir eksik olan?
Aşk. <laughs>
Ay kıyamam. Ne zamandır?
Kendi bulaşığımı kendim yıkıyorum Salih. <laughs>
Ne zamandan beri ki?
Çok uzun zamandan beri. Bizim öyle bir çırak tutamadık kendimize evde <laughs> bulaşıklarımızı yıkıyor. Vallahi.
Ay kıyamam ben sana ya.
Ay şimdi sen kıyamam diye bana şey bulmaya çalışırsın damat.
Yok ben o konularda marifetli değilim. Hiç de karışmam. Kendin et kendin bul, bana ne?
Ha?
İyi olur elden, kötü olur senden.
Bir de beni yalnız bırak bu işte.
Bak iyi olur elden, kötü olur senden. No, kötü olursun ondan sonra benim başım derde girer. Buradan ilan ediyoruz. Yalnızım diyor kız. İşte anlayan anlasın.
Yok. <laughs> Yok canım estağfurullah. Aşk maşk istemiyoruz ya.
Ama bir eksikliktir insanda.
Ne eksik en büyük şeyden onu dedim yani, öyle şiir şarkı yazdıracak biri yok hayatımda ama işte hayat gidiyor olması gerektiği gibi.
Ya, ya. Yazdırmadı mı?
Ha?
Şiir şarkı yazdırmadı mı?
Onları yazacak bir sürü aşk hikayesi var gazetelerde, haberlerde ya. Konuşamayanlara yazarız. Başka sevgilerde teselli bulunca işte biz o gün düşüneceğiz sadece.
Vay. <laughs>
Yok yok Salih abi, vallahi şaka bir yana zaten olsa şu kalbimdeki çığlığı durduramam ki ben aşık oldum derim. Vallahi yok yani öyle bir şey.
Ya herkesin sevmeye, sevilmeye hakkı vardır. Herkes de sevsin, sevilsin ayrıca. Ve mutlu olsunlar. Ben mutlulukla beslenen bir insan değilim. Yaptığımız iş belki bazı eleştiri hakkımızı kullanıyoruz yorumcu olarak, gazeteci olarak yakaladık, yazdık. Bazen üzdük, bazen sevindirdik insanları ama mesleğin de cilvesi bu. Yapacak fazla bir şey yok. Ama herkes mutlu olmayı hak ediyor. Sen ve senin gibi sanatçılarımız da hak ediyor. Fazlasıyla hak ediyor. Çünkü yeterince yıpranıyorsunuz zaten. Kolay değil bir dizinin
Herkesin bir diyeti var. Yani her sektörde ve işte bence o var yani.
tabii.
Şimdi benim babam 25 sene mi 28 sene mi ne görev yapmış. Adam askeriyede hava trafik operatörü.
Komutanıma selamlar.
Yani sağ ol. Dayım Afganistan'da yarbay 8 yıl çatışmada görev aldı. O adam kaybolmuş bacakların sahiplerini aradı. Yani onun gördüğü şeylerle bizimkiler aynı değil. İşte o hikayeleri bilmek ve düşünmek. Dedem asker, büyük amca asker, denizci. Yani o şimdi onların
Maşallah bütün sülale neredeyse.
tabii tabii o yüzden zaten dede tarafından bir akrabalıkları var Hendek'te Gaffar Okkan'la da. Bizde polis, asker çok ya.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yani şey onlarla kurduğum diyalogta yani kimisini artık çok göremiyorum. Babamla zaten dedem rahmetli oldu. Yani hep şunları anladım ki yani sağ olasın hani hayatın bir değeri var.
Allah rahmet eylesin.
Her değerin bir bedeli var. Onu da tadını çıkararak, yaşayarak, öğrenerek, seni gördüm, yakaladım diyerek yaşamak lazım.
Affına sığınarak ağzımdan çıkan cümle babamla dedem rahmetli oldu zaten dedin. Baba sağ diye
Yok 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 yok. Babamdan örnek ver. Yok yok. Dedem rahmetli oldu.
baba sağ.
Direkt babama geçtim. Yok babası. 65 yaş çıkma dışarı bak 65 yaş üstü yasak var diyor.
Allah
Ben 64 buçuğum <laughs> diyor.
<laughs> ruhumuz genç bizim kızım.
Evet genç yani.
Ruhumuz genç.
Babam da genç. Bak ben 64 yaşında babam. Ben de 34 yaşındayım yani.
E ne var?
İşte yani bayağı babamla <laughs> arkadaşmışım.
Babana sor. Babana sor. Baban 35'tir. Ben 34'e yeni girdim.
Öyledir. Kesin öyledir.
Ne güzel. Ruhun kaç? Ruh yaşın kaç?
Senden 2 yaş büyük.
Çok mu yıprandın? Çok mu yordu hayat seni?
Yok. Yok yani hayır yani yorulmakla alakalı değil. Ben benim ilk hedefim çocukken ilk hayalim büyüyünce ne olacaksın diyordu. Ben önce büyüyeyim falan diyordum. Yani ben büyümeyi seven büyümecilerdenim yani.
Bence sen daha büyümedin.
Aa, ben yani bir daha beni ay dövsen gitmem 20'lere yani. Koca bir enerji var, ne istediğini bilmiyorsun.
Ama
Haldır huldur yokuş aşağı yuvarlan bir yaş yani.
35 muhteşem bir yaş. Sana sağlıkla, huzur ve mutlulukla büyük bir aşk dileyerek <laughs> nice nice güzel günler, sanat hayatında da başarılı, daha da başarılı, daha da başarılı yarınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İnanıyorum ki hem sahnede hem kamera önünde çok güzel işlere, çok güzel projelere imza atacaksın. Belki Hollywood'a bile gidebilirsin. Var mı öyle bir kan kaynaması?
Vallahi Hollywood'la ilgili tek bağlantım, şimdi sen bunu kesin haber yapacaksın diye söylemiyorum. Ben çok hayran olduğum ve oyuncu olmama sebep olan aktrisle görüşüyorum zaten. Hatta bu sabah şarkımı ona mail attım. Çok garip bir olay. Ben daha bunu hiç anlatmadım. Bunun yeri var.
Anlatacaksın. Bunu söylemeyecektin.
Hayır. Hiç gelme.
Bunu bana söylemeyecektin.
Gelme bak, gelmiyorsun dedim.
Ne o? Hangi sanatına,
Daha biz hiç ikimiz çıkmadık. Onu basına vermem. Benim bir tane
hangi, bir dakika. Heh, sen söyle ben sorayım.
<laughs> Sen söyle ben sorayım diye söylemeyeceğim.
<laughs> Peki hangi?
Yok yok, çok senin zamanından bildiğin, şimdi yaş yani 54-55 doğumlu bir oyuncu.
Tamam. Tamam.
Subay ve Centilmen diyeyim.
Oyuncu mu, sahne sanatçısı mı?
Ama Subay ve Centilmen filmi dedim mesela. Bir düşün oradan.
Benim yabancı film ve Subay ve Centilmen not almam lazım.
Sen böyle bir kal şimdi. Bunun üstüne gel.
Arkadaşlar benim için araştırın. Subay ve Centilmen filmi. Ya benim inanılmaz film hayranıyım, izlerim de. Fakat bana
Benim bir tane öyle işte çok adrenalin yüksek hikayem var. Bir tane kadına çok aşık ve çok şeydim. Hedefim yani onu izlerken benim ses tonumu bile o kadını çok iyi bilenler ona benzetir.
canım ya biz bir saat mi konuştuk?
Ha. Tam kapattım böyle yaptım. Oh söyleyemeyeceğim şimdi dedim ve bir daha.
Ben kapatmadım. Bir saat olmuş. Demek ki bir saatte kesiyor. Hemen ikinci saate daldım. Bu yarım kalacak bir konu değil. Nerede kalmıştın?
Daha onu söylemeyeceğim şimdi. Zorlama beni. Kapanış konuşmasını yapalım.
Adını söyleme. Adını söyleme.
Benim için ifade ettiğini söyleyeyim.
Evet.
Tamam, ben onun çok hayranıydım. Hatta böyle ses tonunu da bana çok benzetirlerdi. Sonra ona yazmaya başladım falan. Öyle arada yazıştığım, çok hayran olduğum biri. Dün bu sabah da şarkımı ona yolladım. Hatta başka, yani benim konservatuvarı okurken hayran olup evimde posterleri olan aktris Bette Davis'ti. Belki onu bilirsin yani, siyahlar.
Süper. Evet.
Bette Davis de ona çok hayran. Kendisine benzetmiş. İnşallah dedim bir gün bu da benimle tanışır.
Süper.
Yani gidip Amerika'da tanışmak istediğim bir aktris.
Peki
Yani elini tutmak istediğim ve ben sizin yüzünüzden oyuncu olmak istediğim bir aktris.
bu yeni süper. Şimdi parçanı gönderdiğin Hollywood yıldızı, sahne sanatçısı yorumu ne oldu?
Kim o?
Sahne sanatçısı.
Sen kapatınca mailini okuyacağım. Yani maili geldi şu an gördüm ama açamıyorum.
Kimin maili? Ha, okumadın mı?
Hayır yani. Hasretle kapamayı bekliyorum şu konuşmayı.
Yapma be. Yapma be. Okumuş olabilirsin belki, bir düşün.
Deme be. <laughs> Biri de yazmış Richard Gere Salih.
<laughs> Bulmacayı çözeceğiz hep beraber.
Vallahi kapatıyorum, başka canlı yayına söz verdim Salih abi.
O zaman yakında senin bir Amerika seyahatin var. Karantina bittikten sonra.
Karantinadan sonra aynen.
E güzel. Başlık çıktı.
Küçük bir tanışma hikayesi. Bir selam çakma, o kadar.
Olsun. O da güzel bir şey. Tarkan da bir selam çaktı. Gitti geldi. Starımız oldu.
Ya ben maneviyatçıyım, ne yapayım? Starlıkla baş edemem ben.
<laughs> Canımsın. Sezen Aksu.
Bize bir star yeter. Tarkan'ımıza bir şey olmasın. Hala açıp açıp göbek atıyor onunla.
Amin. Amin.
Hadi öpüyorum seni Salih abi.
Sezen Aksu'mu da bir şey olmasın.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel sohbet.
Canım benim. Her şey için çok sağ ol. Yorduk seni. Şeref verdin kanalımıza.
Olur mu?
Bu arada YouTube kanalımızda izleyemeyen, ortasına sonuna yetişen arkadaşlar YouTube kanalımızda parça parça vereceğiz bunu. İzleyebilirler. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Quality Dergisi.
Sağlıklı sıhhatli karantinalar olsun sana Salih abicim. Allah sağlık versin her şeyden önce, çok öpüyorum.
Valla ben teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Sağlıkla bak.
Sen de abicim, görüşmek üzere. Hoşça kal.
Sağlıkla kal. Görüşmek üzere. Bay bay.